Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda çok kısa bir buyruldu okuyacağız arkadaşlar. Ee, tabii bu müstakil bir buyruldu, buyruldu değil, bir takririn, bir telhisin üzerine arkadaşlar Sadrazam'ın yazmış olduğu bir derkenar mahiyetindeki buyruldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arşivlerde de sıklıkla karşılaşıyoruz. Özellikle böyle dediğim gibi arzu hallerin, telhislerin böyle üzerinde arkadaşlar metinle ilgili sadrazam ya da ilgili paşa arkadaşlar hükmünü yazıyor. Şimdi şu bölüm, şu bölüm, sah bölümü, bunlar önemli arkadaşlar, unutmayın. Şu iki çizgi, bu iki çizgi bu metnin divandan çıktığını bize gösteriyor. Ondan sonra buyruldu örneği dedik. Şu kelime de arkadaşlar buyruldu şurası. Şurası da buyruldu adını da buradan alıyor. Şimdi metinde ne yazıyor ona bakalım. Evet, Rum, şurası Rum ili, yani Rumeli arkadaşlar, Rum ili. Şöyle gösterecek olursam Ra, Mim, Ra, Vav, Mim, Rum, şu elif harfi, Y harfinin noktası burada, ili, lam ve Rum ili, şu valisi marifetleriyle arkadaşlar, evet marifetleriyle, evet marifetleriyle mahallinde, şurası D iki mahallinde, bu şin harfi tam iyi çıkmamış, şerle, yani şer'i kanunlarla anlamında, şerle, kef harfi, G harfi, vav harfi, R, görri, lam ve V, vav harfi, V ve, ve B harfi görülüp, yani görülüp arkadaşlar, şerle görülüp. Şurası elif harfi, H harfi, kaf, elif ve kaf. İhkakı, burası yine H ve kaf harfi. İhkakı hak. İhkakı hak. Burada da elif harfi, vav, lam, nun, mim ve kaf olunmak. Burası elif, e, y, ç, vav ve nun için, için yazıyor arkadaşlar. Olunmak için. Burası da hüküm kelimesi e, kalıp ifade olarak, imla olarak bu şekilde yazılıyor. Hüküm. Burası da zaten buyrulduydu arkadaşlar. En alttaki buyruldu. Tarih yirmi bir. Şu mim Muharrem ayının kısa kodu, sene yüz seksen iki, yani bin yüz seksen iki Hicri tarihinde kaleme alınmış bir buyruldu. Örneğin arkadaşlar okumaya çalıştık. Şimdi Hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve bu dersimizi bitirmiş olalım. Yeri gelmişken lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınızı kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sah Rumeli valisi marifetleriyle mahallinde şerle görülüp ihkakı hak olunmak için hüküm buyruldu. yirmi bir, evet yirmi bir Mim Muharrem sene yüz seksen iki. Evet, belgemiz, dersimiz bu kadardı. Ben teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.